Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine çok pratik bir yemek yapacağız. Burada 4 adet patatesim var. Onları şöyle küp küp doğradım. Patateslerim küçük olduğu için 4 adet kullandım. Sizin patatesleriniz büyükse 3 adet de kullanabilirsiniz. Burada yarım kilo kıymam var. Az yağlı kıyma. Kıymamı da alıyorum. Şöyle çok büyük olmayan 3 adet köy biberim var. Onları da doğradım. Onları da ekliyorum. Şöyle orta büyüklükteki 2 adet soğan doğradım. Yemeklik doğradım. 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı domates salçası ekledim. Şöyle 3 diş de sarımsak ekledim. Eğer domatesiniz varsa 1 veya 2 adet domates kullanabilirsiniz. Ben şöyle kış mevsiminde olduğumuz için domates sosundan kullanacağım. Şöyle 3 yemek kaşığı domates sosundan ekliyorum. Bu çok güzel bir sostur. Mutlaka bu sosu deneyin. Domates sosunu deneyin. Bakın şu görüntüye, muhteşem bir görüntüsü ve tadı var. Baharatlarını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Şöyle bir çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ. Eğer severseniz ve kullanıyorsanız şöyle bir tatlı kaşığı da kuyruk yağı kullanabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Şimdi bütün malzemeyi güzelce yoğuruyorum. Kıyma kullanıyorum. Eğer severseniz ya da kullanırsanız minik minik doğranmış kuzu eti de kullanabilirsiniz. Ama yok, kuzu eti kullanmıyorum, dana eti kullanıyorum derseniz de kıyma en güzeli. Güzelce harmanladıktan sonra tepsiye bastırarak düzeltiyorum. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı su ekledim. Ama bu kullandığınız kıymaya göre biraz farklılık gösterebilir. Hani daha yağlı, daha az yağlı kıyma kullandığınıza göre farklı olabilir. Bundan dolayı şu kıvamı yakalayın. Yumuşak yumuşak olsun. Gerekirse biraz daha su ilavesi yapabilirsiniz. Hatta sıvı yağ yerine zeytinyağı kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce bastırıyorum.
Bu sırada fırınımı da açtım. Sıcak fırında şöyle 180 derecede pişireceğim. Şimdi üzerine de yağlı kağıdım vardı. Onu güzelce ıslattım. Üzerine kapatıyorum. Piştikten sonra, yani patatesler yumuşadıktan sonra biraz kızarmasını isterseniz bu yağlı kağıdı kaldırabilirsiniz. Şöyle 5-10 dakikada fırında öyle pişebilir. Şimdi şöyle yapalım. Evet, şimdi fırına. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir yemek olan Arap tavası pişti. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Siz de kendi fırınıza göre pişme süresini ayarlayın. Fırından çıkarmadan yaklaşık 5 dakika öncesinde üzerindeki kağıdı çıkartarak bir 5 dakikada böyle pişirdim. Siz biraz daha fazla kızarmasını isterseniz 5 dakika değil de 10 dakika bekletebilirsiniz fırınızda. Çok güzel oldu. Bakın o su miktarını da ayarlayın dediğimde böyle lezzetli olması, güzel gözükmesi içindi. Şimdi artık tabağıma alabilirim. Pişip pişmediğini anlamak için bir çatal yardımıyla şöyle patateslerinize bakabilirsiniz. Eğer yumuşacık ise yemeğiniz pişmiş demektir. Evet, hemen tabağıma alıyorum. Şu anda çok sıcak ama. İnanılmaz lezzetli bir yemek. Umarım deneme şansınız olur. Yanına bir pilav yapabilirsiniz. Makarna yapabilirsiniz ya da böyle sade yiyebilirsiniz. Evet. Umarım deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.